Tabii seçim bitti ama tartışmaları bitmedi. Çünkü gönül rahatlığıyla demokratik bir ortamda gerçekleşmiş bir seçim ve bunun sonucuna da herkes kabul etmelidir diyemiyoruz. E, takdir edersiniz ki seçim süreci e, oldukça e, antidemokratik koşullarda gerçekleşen e, bir seçimdi. E, yani yalanın örgütlendiği, manipülasyonun örgütlendiği, montaj videoların olduğu, baskıların olduğu e, bir seçim atmosferiydi. Yine iktidar tarafının eşitsiz bir propaganda olanaklarına sahip olduğu, kamu kaynaklarının bu kapsamda yoğun kullanıldığı bir seçim süreci söz konusu oldu. Bütün bunlara rağmen bir seçim sonucundan başarı elde edilmeye çalışıldı. Dolayısıyla bugün şunu çok açıkça söyleyebiliriz. Sandıktan Erdoğan çıkmış olsa bile parlamento seçiminde A K P çoğunluğu alacak bir oy denklemiyle çıkmış olsa bile sandığa oyların hangi koşullarda girdiği ve nasıl çıktığı konusu kuşkusuz tartışılması sürecek. Belki diğer bir bakmamız gereken şey A K P'nin eğer bir başarı denebilecekse buna sandık başarısı mutlak bir başarı değil. Çünkü özellikle sanayi havzaları diyebileceğimiz kesimlerde Ankara ve İstanbul'da örneğin hem Erdoğan hem A K P birinci parti olamamıştır. Ve toplam partinin, A K P'nin oy oranları açısından yüzde otuz beşlere kadar gerilediğini, yani yaklaşık en yüksek olduğu dönemden bugüne on on iki puan kaybettiğini görebiliyoruz. Benzer bir şekilde çok üstün bir M H P ile ittifakını düşündüğümüzde Kayseri gibi, Konya gibi yüksek oranda oy aldığı illerde de oy oranlarının birinci parti olmakla birlikte buralarda oy oranlarının düştüğünü gözlemlemekteyiz. Dolayısıyla hani bu durumu özetlersek şöyle diyebiliriz. A K P bu seçimde gücünü de gördü. Yani ne yaparsa kazandığını, kutuplaştırıcı siyaset, yalanın propagandası, belli siyasal kesimleri ve toplumsal kesimleri düşman ilan edip ki bu dönem bir ağırlıklı olarak H D P üzerinden yaptı, C H P üzerinden yaptı bunu. Bu ötekileştirme, düşmanlaştırma politikası üzerinden yürüme bunda başarı sağladığını ya da halkı kısmen etkileyebildiğini gördü. Ama aynı zamanda açmazlarını da gördü. Hem oy oranındaki düşmeler hem belli sanayi havzalarındaki halk desteğinin yitirilmesi A K P'nin hem kendi gücünü hem açmazlarını görmesi açısından önemli bir seçim oldu diye ifade edebiliriz bu seçim sürecini. Şimdi ekonomik olarak zorlu bir döneme girildi. Kuşkusuz yirmi bir yıllık A K P iktidarının uyguladığı ekonomi politikalarının sonuçlarını bugün işçiler, emekçiler ve emekçi halk kesimleri derin yoksulluk olarak yaşıyorlar. Bu yoksulluğu ve bunun yarattığı işsizliği A K P'nin bir şekilde idare etmesi gerekiyor. Önümüzde yerel seçim olduğunu da düşünürsek bir miktar çelişki gibi görünse de hem Mehmet Şimşek üzerinden bu kötü ekonomide kötüye gidişin faturası halkın sırtına yıkılmaya çalışılacak. Belki ara formüllerle de ara zamlarla da halkın durumunu en azından yerel seçimlerde seçim desteğini tekrar almak üzere ara formüller aramaya, bulmaya çalışabilir. Bunlar öngörüdür. Ama ekonominin bugünkü sınırları, sermaye sınıfının bu sınırlar içerisinde kabul edebileceği ölçüler nelerdir? Bunları önümüzdeki dönem göreceğiz. Nitekim biliyorsunuz asgari ücrette dört yüz seksen altı dolara denk gelen bir asgari ücret artışı yapıldı ama her geçen gün gelen zamlarla asgari ücretin alım gücü düşüyor. Daha işçiler asgari ücreti alamadan dört yüz elli dolara kadar indi asgari ücret dövizdeki kuru oynamalarıyla birlikte. Dolayısıyla rıza üretemediği yerde iktidarın zor sopasını sallayacağından hiç kuşkumuz yok. Ama işte sonuç üzerinden tartışırsak bunu yanlış yaparız. Genelde sonuçlar üzerinden tartışıyoruz. Biz zaten hatırlarsanız bir Cumhurbaşkanı adayımızı çıkaracağımızı ifade ettik. Ve tam da Cumhurbaşkanımızın adayımızı açıklayacağımız dönemlerde altı Şubat depremi oldu. Şimdi bir ay dolayısıyla biz burada iktidarın yapamadığı işi yapmaya çalıştık. Bütün Emek ve Özgürlük İttifakı e, dahil olan güçlerle birlikte ama bütün toplumsal güçlerle birlikte, yani sadece Emek ve Özgürlük İttifakı'nın güçleri harekete geçmedi depremde. E, Sosyalist Güç Birliği, e, C H P, yani bütün bir e, duyarlılık içerisinde olan toplumsal kesimler e, halkın yarasını sarmak üzere seferber oldular ve e, çok e, büyük boyutta bir halk dayanışması ortaya kondu. Yani iktidarın el uzatmadığı yerde halk kendi kendisine el uzattı ve biz e, bizler e, bir ay, bir buçuk ay boyunca aslında deprem e, işleriyle, e, depremin yarattığı sonuçlarla mücadele etmeye çalıştık. Ve özellikle deprem sonrası siyasi iktidarın yönelimlerini gördüğümüzde değerlendirdik ve ayrı bir aday çıkarmanın siyasal koşulların e, ihtiyacı açısından gerekli olmadığına karar verdik. Burada deprem çok belirleyiciydi. Kuşkusuz buna rağmen aday çıkarılabilir miydi? Çıkarılırdı. Ama o zaman da bugünkü sonucu alsak Hem sosyalistler çok eleştirilecekti, hem Kürt hareketi çok eleştirilecekti. Bizce bu sonuca bakarak böyle tartışmalar yanlıştır. Ayrıca şunu çok açık yüreklilikle söyleyebiliriz. Özellikle ikinci turda Millet İttifakı'nın en milliyetçi, en ırkçı, en şoven, en kutuplaştırıcı söylemlere sarılmış olmasına rağmen Kürt halkı kendi siyasi hareketinin almış olduğu kararın gereğini yerine getirdi. Yani iki turda da bölgeden alınan oylara baktığımızda Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının buralarda hiç kimsenin söz söylemeye hakkı olmaz diye düşünüyoruz. Şimdi adaylık meselesinde bunu söyleyebilirim. Sonuca bakıp tartışmak yanlış olur. Fakat biz şunun çok farkındayız. Emek ve Özgürlük İttifakı olarak bir programımız vardı. Halkın önüne bir seçenek çıkardık biz. Ee, ve şu iddiayla çıkardık bunu. Dedik ki Cumhur İttifakı'nın programı da Millet İttifakı'nın programı da hem ekonomik alanda hem politik alanda bu halkın derinleşmiş sorunlarına çözüm getirmeyecektir. Ülkenin demokratikleşmesine için bir çözüm üretmeyecektir. Yaşanılan ekonomik sorunlara dair kalıcı çözümler üretmeyecektir. Bu nedenle halkın gerçek seçeneği Emek ve Özgürlük İttifakı'nın ortaya koyduğu programdır, seçenektir dedik. Biz şimdi şunu tartışıyoruz. Bu seçeneği halka mal etmeyi ne kadar başarabildik? Bunu halka mal etmek için ne kadar e, her bir parti, altı partinin altısı içinde söylüyoruz. Ne kadar çaba, çaba sarf ettik? Emek ve Özgürlük İttifakı olarak ortak çalışmayı, bir ortak iradeyi ortaya koyma konusunda başarabildik mi? Bunları tabii ki değerlendiriyoruz. Emek Partisi olarak biz de değerlendiriyoruz. E, sonuçta e, yani durumu değiştirmek üzere e, adımlar atıldı ama bu yeterince karşılık bulmadı. Şimdi bakıyoruz Millet İttifakı karşılığını alamadı. Buradan şunu çok açık söyleyebiliriz. E, sermaye sınıfının başka bir kanadının ekonomik ve siyasi programı olan güçlendirilmiş parlamenter sistem halk nezdinde demek ki karşılık bulmadı. E, bir değişim talebi vardı. E, bu değişime cevap verecek bir program değildi. Emek ve Özgürlük İttifakı içerik olarak bu değişime cevap verecek bir program ama biz de bunu halka mal etme, halka benimsetme, halka anlatma konusunda e, yetersizliklerimizin olduğunu, eksikliklerimizin olduğunu görüyoruz. Emek Partisi olarak biz burada üzerimize düşen eksiklik neyse bunu alıyoruz ve zaten kendi e, iç toplantılarımızda yaptığımız değerlendirmelerde neyi nasıl yapsaydık daha iyi yapabilirdik, neyi eksik yaptık konusunu kendimize yönelik acımasızca eleştiri yönelttiğimizi söyleyebilirim. Emek ve Özgürlük İttifakı'nın da şuralardan altını çizmek gerekiyor. Her ne kadar seçim sürecinde oldukça iç polemiğe dahil olan bir ittifak olduk biz de ve seçim süreci boyunca yansıdı bu. Kendi iç bütünlüğünü sağlayamaması açısından. Ancak bir ittifak olarak seçime girmeyi başardı, programını korumayı başardı ve bugün Bu program gelişme olanaklarını da, geliştirilme olanaklarını da içeriyor. Bu açıdan e, bu bir iç muhasebe, kendi iç tartışmasını e, yürütme, bu eksikliklerden, yanlışlardan dersler çıkarma sürecini tamamladıktan sonra e, biz nasıl yol yürüyeceğimize hep birlikte karar vereceğiz. Ama şunda hepimiz hemfikiriz. Emek ve Özgürlük İttifakı bir seçenek olarak geçerliliğini hala korumakta. Bugünkü bileşimiyle sınırlı bir birliktelik değil. Bunu diğer siyasal kesimlerle ve toplumsal kesimlerle nasıl genişletebiliriz, nasıl büyütebiliriz ve toplumun önümüzdeki dönem yaşadığı sorunlara çözüm üretmesi açısından ve bu çözümü sağlayabilmek için mücadeleyi hangi güçlerle yürütebiliriz? Bütün bunların planlamasını yapması açısından kapsamlı bir tartışma yürüteceğimizi söyleyebilirim Emek ve Özgürlük İttifakı olarak. İlk toplantımızı yaptık. İlk toplantı açısından verimli bir toplantı olduğunu söyleyebilirim. En azından başka ittifakların olduğu gibi seçim günü bu seçim bitti, ittifak dağılmıştır perspektifiyle ayrılmadık biz. Sonuçta Türkiye halklarına karşı bir sorumluluğumuz var. Toplam olarak, ittifak olarak Türkiye işçi sınıf ve emekçilerine karşı bir sorumluluğumuz var. Türkiye'nin ezilen halklarına, inançlarına karşı bir sorumluluğumuz var. Dolayısıyla biz bu sorumluluğumuzun gereği ülkenin önümüzdeki dönem hem ekonomik koşullar açısından hem siyasal koşullar açısından nasıl bir girdapla karşı karşıya kalacağını öngörebiliyoruz. Değerlendirmelerimizi yapıyoruz bu kapsamda ve Emek ve Özgürlük İttifakı olarak kendimize dair değerlendirmeleri yaptıktan sonra ileriye dönük planlamalarımızı, çalışmalarımızı da yeniden tartışmaya başlayacağız. Bu bir ilk buluşmaydı. Devamı gelecek ama şunu da biliyoruz ki içe dönük tartışmalar çok uzun sürmez. Çok kısa sürede bu iç muhasebeleri yapıp sonrasında ülkenin koşulları da buna zaten çok iç tartışmaya izin vermeyecektir. Mücadeleye dair sorumluluklarımız var. Bu sorumluluklarımızın gereğini yerine getirmek üzere sahaya çıkacağız.